İkinci yarıya başlarken de iki oyuncu değişikliği vardı. Fred ve e, Kostiç'in oyuna dahil olması Fenerbahçe'ye galibiyeti bu değişiklikler mi getirdi ya da e, Antalyaspor'un belli başlı hataları mı buna sebep oldu diye başlayalım.
İlk yarıda oyun olarak çok tatmin edici olmasa da bulunan pozisyonlardan gol gelmeyince Mourinho kulübedeki kaliteyi devreye soktu. İki tane ofansif oyuncuyla müdahale etti. Oosterwolde'yi sol stopere çekip Fenerbahçe'yi orta sahada da Fred'le daha ofansif bir takım haline getirdi. İlk yarıda yapamadığı neyi yaptı Fenerbahçe ikinci yarıda? Özellikle ön alan presini çok çok iyi yaptı. Hatta maçı izleyenler daha iyi hatırlayacaktır. Çok yakın olduğu için üst üste dört beş kez ikinci topu kazanan Fenerbahçe Antalyaspor'un sahasından çıkmasını engelledi. Sonunda da Fred, ki bana göre oyuna girdikten sonra çok iyi oynamamasına rağmen harika bir asistle Tadic'e golü attırdı. Tadic bir önceki pozisyonda da golü yapabilirdi ama çok berbat bir seçimle maçın en iyilerinden Amrabat asistini yedi. Bunun dışında Fenerbahçe çok üst düzeye çıkmamış olsa da golleri bulduktan sonra da Jose Mourinho hemen fabrika ayarlarına geri dönüp Becao'yu oyuna aldı. Yine Oosterwolde'yi sola attı. An be an maçı yaşayan bir teknik direktör. Kulübenin kalitesini iyi kullanan bir teknik direktör. Zaman zaman yayıncı kuruluşun kamerasını da kullanmaya başladı. Yani her şeyi kullanıyor görünen o ki. Haklı mı haksız mı işin o kısmını bilebilmemiz için bizim o pozisyonları üç dört kez izlememiz gerek. Biz ne buradan topun gol olup olmadığını ne Dzeko'nun offside olup olmadığını bilemiyoruz. O yüzden bizim yapacağımız tek şey hakemlerin Riva'dan çizdiği çizgilere ve gol teknolojisinin olmadığı bir ülkede gol olup olmadığını söylemlerine inanmak var. Ee, başka da bir şansımız yok. Ama çizgiyi sana göre başka, bana göre başka çizdiklerine inanmıyorum ben. Biraz sanki Dzeko'nun omzu önde gibi gözüküyordu. Sanırım en son kamerada belki o laptopta doğru pozisyonu gösteremedi ama göstermek istediği pozisyon da oydu diye düşünüyorum. Ee, onun dışında
Göstermek istediği pozisyon oydu ama başka pozisyonu gösterdi diye anladık bize zaten. Hani.
biz de öyle anladık.
<laughs>
Antalya'dayken top çünkü bir pozisyon göstermiş.
Evet.
Ee, sonuçta Jose Mourinho çok önemli bir oyun oynamamış olmasına rağmen skor tabelasını kendiliğini çevirdi. Bir deplasman maçında bozuk zeminde rakibinin puan kaybettiği haftada önemli bir galibiyet aldı. Göztepe beraberliğinin telafisini Galatasaray'ın Kasımpaşa puan kaybıyla bugün bulmuş oldu.